Sayın seyirciler, beklenen sağanak yağışta İstanbul'u vurdu. Şehrin ana arterleri ve merkezi noktaları büyük aksaklıklarla boğuşurken Bakırköy'deki alt geçitler de su altında kaldı. Yaşanan sel, trafik kazaları ve su baskınları felaketin boyutunu gözler önüne böyle serdi.
Yollar felç.
Sağanak yağış İstanbul'u esir aldı. Ulaşım felç oldu.
Beklenen yağışlar geldi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarılarının hemen ardından İstanbul gece saatlerinde sağanağa teslim oldu. Birçok yol sular altında kaldı. Sürücüler zor anlar yaşadı.
Bakırköy'de alt geçitler suyla doldu. Araçlar yolda kaldı. Taksim ve Şişli'de de durum farksızdı. Aniden sağanağa yakalananlar hızlı adımlarla korunaklı alanlara kaçtı. Şişli ve Taksim'de yollar çöktü. Araçlar büyük tehlike atlattı. Vatan Caddesi'nde ise çöken yola düşen taksi takla attı. Taksi sürücüsü yaralandı. Maltepe'de ise istinat duvarı yağışın etkisiyle park halindeki 3 aracın üstüne düştü. Araçlarda büyük çapta hasar oluştu.
Burası da Bayrampaşa 100. Yıl Caddesi. Bu caddede oldukça işlek ancak sabah saatlerinde selin etkisiyle bu yol tamamen sulara gömüldü.
Diğer yandan meteorolojinin uyarısı sürüyor. Ani sel, su baskını, yıldırım ve ulaşımda aksamalar oluşabilir.